Kayıt. Ha, şu an kayıt başladı. Şu an 19 kişi, 19 kişi mi lan bura? Ulan bir de arada boşluk var. Aha.
Abi 21.
Sağa geçti. Şu an 19 kişi, doğru muyum?
Hayır 21.
Lan nasıl 21?
Aa 19 kişiymiş.
18 şey 16, 17, 18, 19 abi, 19. 19 kişi odada şu an. Oha. Tamam, 18 kişiydi geçenki yayın. Bu sefer 19 oldu. Rekor 19 arkadaşlar. Ve MR Türk Team odada arkadaşlar. Daha da söylemek istemiyorum. Selamünaleyküm, aleyküm selam Ömer. Oha, çok kritik. Oha, 19 oldu. 16, 17, 18, 19.
Abi o değil ben.
Şu an 20 olmasıyla abi 20. Aa, bu ne oğlum? <laughs> Şu an 20 kişi var. Oha! Arkadaşlar görüyor musunuz şu an? Kıyamet alameti. <laughs> Abi ben de geldim 20 demiş. Oğlum şu an oda 20 kişi var arkadaşlar. Tamam. Ya tamam yeter, oyunu göster demiş. Kemalcan sakin ol reis ya, kızma pardon. Şu an oyun bu abi. Bak şimdi senin için güzel bir şey yapacağım. Ön yargılarını kırman için. Bize ise Mortingen Şutingen yapmak istiyorum da. Kurt bulabilirsem tabi. Ha, birini almış Özgür. Bunların hepsi Amerika'nın oyunu reis demiş. Allah be ulan güzel bir vuruş çıkar.
Kimi koruyayım abi?
Abi ve of kardeşim bu sana gelsin. Oğlum şu çekiciyi atanı. Oğlum beni korkutma ya, çık şuradan. Benim takımda gözüküyor. O da şu an 20 kişi olduğu için durum söz konusu bu arkadaşlar. Yani eliminen dayı eliminen. Şuradan çıkacak bu arkadaş. Abi. Of be kardeşim. Eliminen dayı. Şunu da alırsam var ya çok güzel bir video içeriği çıkar. Allah seni ya Özgür. Almanya bizi kıskanıyor. Görmüyor musun kardeşim? Orada 20 kişi var. Oha 21 oldu. Bakayım. 16, 17, 18, 19, 20 abi. 20, 20, 20. Odada 20 kişi var arkadaşlar.
Abi dur, oyun sonu 21 olacak. Yani bu round için.
Oha.
Ben kaldım.
Kanka o nasıl oluyor ya? Senin 16 değil mi? Kardeşim biz doğru diyoruz sana sabahtan bak. Görmüyor musun? Oha. Ya Allah arkadaş olaya bak ya. Nasıl oluyor bu? Sen bir de bize sor. Ben de bilmiyorum vallahi kanki şu an odada 16, 17, 18.
Abi bir tane kurtu öldürmeniz lazım.
Abi kurt, o kurt kim ya? Kurt, Kurnaz senin değil mi? Kurnaz sen ölsene abicim. Ha şurada biri var.
Abi öldüremiyor.
Bir dakika, şu kral kurt nerede abi? Bir kral kurt var. Ha şurada, şurada, şurada yakaladık onu. Oğlum şu kral vatanı vurun ya.
Mehmet Tütün sayesinde geliyorlar <laughs> demiş. Nasıl oluyor bu? Fransızca mesela JYB uzak kullanın dava at artık. JYB.
Uhe.
Oha.
Abi niye attık 21 kişiden 20 olduk?
Olsun. Kral tam 18-20 kişi var. Arası var. Boş ver daha demiş. Tamam kanki kızma. Tamam neyse. Zaten 18'e düştü.